Allah'ı seveceksin, Allah'tan isteyeceksin, Allah'tan korkacaksın. Senin hayatına Allah kanun yapacak. Doğruları yanlışları Allah belirleyecek ve bu konuda hiç kimseyi getirip Allah'ın yanına koymayacaksın. Muaz İbni Cebel diyor ki ben bir seferde Allah Resulü ile beraberdim. Ona biraz yakınlaşınca, fırsat bulunca onunla konuşmaya ona sordum. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, akhbirni bi'amelin yudkhiluni'l cennete ve yubaiduni anin nar. Bana öyle bir amelden haber ver ki beni cennete soksun, beni ateşten de uzaklaştırsın. Bakın kardeşlerim, şurada size bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Sizin derdiniz oranında Allah katında değeriniz vardır. Sizin derdiniz oranında Allah katında değeriniz vardır. Allah katında değeriniz vardır. Sizin derdiniz oranında Allah katında değeriniz vardır.
لا قد نامت عيون وتيقظت أيضا عيون نامت.
Ne kadar derdin varsa Allah katında o kadar değerin vardır. Sahabenin Allah Resulüne sorduğu sorulara bir bakın. Ben size şöyle bir kısa özet geçeyim. Bana öyle bir şey söyle ki ey Allah'ın Resulü cihada muadil olsun. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a en sevimli olan amel hangisidir? Ey Allah'ın Resulü, beni cennete sokacak, cehennemden uzaklaştıracak amel hangisidir? Ey Allah'ın Resulü, İslam'ın en hayırlı ameli hangisidir? Ey Allah'ın Resulü, İslam'ın emirleri çoğaldı, bana öyle bir amel söyle ki ben ona dört elimle yapışayım. Bu adamları dünyada ve ahirette değerli kılan şey bu adamların derdidir. Bu adamların derdidir. Bu adamların derdidir. Bu adamların derdidir. Şimdi mesela biz sahabeden konuştuğumuz zaman herkesin aklına şöyle bir soru geliyor haliyle. Ya bu adamları acaba ne bu hale getirmiş? Yani bu kadar kendinden geçmek, bu kadar davaya feda olmak, bu kadar candan, maldan, evlattan geçmek. Geceleri sabaha kadar namaz kılıyorlar, gündüzleri oruç tutuyorlar, fırsat bulunca zikrediyorlar. Hayyalel cihat dediğinde en önde koşturuyorlar. Mala ihtiyaç var dediğinde getirip her şeylerini Allah ve Resulünün önüne koyuyorlar. Yani bütün insanlık tarihi içerisinde hayrın bütün kapıları kendilerine açılmış ve her kapıdan cennete girmeye aday olan başka bir nesil göremezsiniz. Bu adamları bu hale getiren şey nedir? Bunun birçok sebebi vardır. Tek bir sebeple izah edilemez ama ben bir tanesini söylüyorum bu hadisten yola çıkarak. Bu adamların dertleri bu adamları bu hale getirmiş. Şimdi bizim dertlerimiz var ya, ay sonunda ödemeler var, bu ödemeleri nasıl yapacağız? Bizim oğlanın okul zamanı geldi, onun parasını nasıl ödeyeceğiz? İşte efendim hanımla aramızda problem var, kayınbabayla bir türlü işleri yoluna sokamadık, nasıl yapacağız? Bizim dertlerimiz bunlar.
Boş işleri dert edindiğimiz için Allah Azze ve Celle de bizi boş amellere muvaffak kılıyor. Ama bu insanlar dolu dolu amelleri kendilerine dert edindikleri için Allah Azze ve Celle de onları dolu dolu amellere muvaffak kıldı. Tarih yazdılar bu adamlar, tarih yazdılar. 1400 senedir anlata anlata bitiremedik ümmet olarak. Bizden sonra bir 1400 sene daha gelse emin olun onlar da anlata anlata bitiremeyecekler sahabeyi, çünkü adamlar tarih yazmışlar. Şimdi kardeşlerim, öyleyse dertlerimizi kontrol edeceğiz. Şöyle her biriniz kalbinize bir sorun. Benim acaba ne tür bir derdim var? Yani gece başımı yastığa koyduğumda kafayı ne kurcalıyor? Namaza durduğum zaman Allahu Ekber dediğimde aklıma ilk gelen meselem nedir diye bir düşünün. O aklınıza gelen mesele İslam'da neye tekabül ediyorsa sizin de Allah Azze ve Celle katındaki değeriniz işte odur. Büyük şeyleri dert edinelim ki Allah Azze ve Celle bize büyük değer versin, büyük amellere muvaffak kılsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu soruyu sorunca Muaz aleyhissalatu vesselam da ona diyor ki لَقَدْ سَأَلْتَ عَنْ عَظِيمٍ وَاِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللّٰهِ. Çok büyük bir şeyden sordun ey Muaz. Yani cennete götürecek, seni cehennemden uzaklaştıracak bir şeyi soruyorsun. Çok büyük bir şeyden sordun. Lakin Allah kime kolaylaştırmışsa ona kolaydır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Başlıyor Allah Resulü anlatmaya. Şimdi bizi cennete götürecek anahtarları tek tek dağıtıyor Allah Resulü. Hani düşünün, size dediler ki mesela falanca yerde konutlar bitti, bedavadan anahtar dağıtıyorlar. Anahtar alan eve sahip olacak. Bir tane adam kalmaz burada. Doğru mu? Allah Resulü de diyor ki size cennetin anahtarlarını dağıtacağım tane tane. Ta'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Allah'a ibadet edeceksin. Hiçbir şeyi ona ortak koşmayacaksın. Nereye geldik kardeşler? Bütün peygamberlerin ortak daveti olan la ilahe illallah'a geldik. İbrahim'in milleti olan, Allah'ın kendinden dolayı yeri göğü ve arasındakileri yarattığı tevhid demiş olduğumuz hakikate geldik. Ta'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Allah'ı seveceksin. Allah'tan isteyeceksin. Allah'tan korkacaksın. Senin hayatına Allah kanun yapacak. Doğruları yanlışları Allah belirleyecek ve bu konuda hiç kimseyi getirip Allah'ın yanına koymayacaksın. Allah'a denk tutmayacaksın. Yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeceksin. Yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeceksin.
يا كلمة قالها لك كثيرين لكن ما
Dinin aslı bu, öyle mi? Onun için Allah Resulü bundan başladı. Ve tuqimus salata ve tu'tiz zekata ve tasumu ramadana ve tehuccul beyt. Sonra namazı kılacaksın, zekatı vereceksin, oruç tutacaksın, hacca gideceksin.
يا كلمة قالها لك كثيرين لكن ما.